Bugün sizleri gezdireceğimiz ilk mağazamız sektöre yön veren, artık bir dünya markası olan Macitler Mobilya. Serdal Bey merhabalar. Geçtiğimiz günlerde oğlunuzu evlendirmişsiniz. Öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Evet, büyük oğlumuzu evlendirdik. Şükürler olsun. Hayata başladı. Onlar için hayat yeni başladı inşallah.
Ekip olarak sizden bir ricamız var Serdal Bey. Ne olur bir babalıkta yapımcım yükselime yapın. Onun da oğlunu evlendirin de bizi mağaza mağaza gezmekten kurtarın.
O zaman bize düşeni yaparız. Bizim için sıkıntı yok. İnşallah biz evlenene de ev kurana da yardımcı olmayı severiz.
Küçük bir döşeme atölyesinden bir dünya markası yaratan Serdal Macit'i bize anlatır mısınız lütfen?
Serdal Macit, bin dokuz yüz yetmiş bir Karaman Ermenek Çatalbadem Köyü doğumluyum. bin dokuz yüz seksen üç yılında İstanbul'a geldim. İstanbul'da ilk kurulan dükkanlarda çıraklığına başladım bu işin. Oradan buralara kadar geldik, şükürler olsun. Tabii ki biz de düşünmezdik böyle bir dünya markası olacağımızı ya da böyle bir şirket olacağımızı. Bizler o zamanlar bir döşemhaneyi bile hayal edemezken elhamdülillah bugün dünyaya hizmet ediyoruz. Dünyanın birçok ülkesine ihracat yapıyoruz. Bunlar tabii ki sevindirici şeyler. Şu an yeni fabrikamıza geçtik. Yaklaşık üç yüz tane çalışanımız var. Yeni mağazalarımızı açıyoruz. Yeni şubelerimizi açıyoruz. Yurt içi ve yurt dışında mağaza kuruluşlarımız devam ediyor.
Tasarımlarınızın tamamen yerli ve özgün olduğunu söylüyorsunuz. Tasarımları yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Tasarımlarımız yaklaşık bir yıla yayılıyor. Bir yıl boyunca yani fuardan fuara biz özveriyle çalışıyoruz. Bütün mimarlarımız birlikte istişare ederek yeri geliyor tartışıyoruz, yeri geliyor kavga ediyoruz. Tabii ki biz tasarım çıkartırken ciddi bir mücadele veriyoruz. Ve tamamen kendimize özgün tasarımlar yaparak yolumuza devam ediyoruz. Mağazalarımıza gelen bütün misafirlerimizin evlerini baştan aşağı dayayıp döşüyoruz. Sadece tasarım değil, tasarımı misafirlerimizin evinde de gerçekleştiriyoruz. Buradaki tasarımların dışına çıkarak evlerine uygun tasarımlar da gerçekleştiriyoruz.
Serdal Bey, kendinizi bu sektörde nerede görüyorsunuz?
Türkiye'de ve dünyada, evet, Türkiye'de modern mobilyada ilk onda koştuğumuzu düşünüyorum. Bir diyemeyeceğim maalesef ki. Hiçbir zaman bir olma gibi bir lüksümüz yok. Bir dersek kendimizi överek işin özveriliğini bırakırız. O yüzden hiçbir zaman işin başarısı olacaksa her zaman eksik tarafını görüp daha iyi bulmak için mücadele etmek lazım.
Evet, dünyaya baktığınız zaman da eskiden çok düşünürdük. Yani bir bakardık yurt dışındaki firmalara baktığımız zaman gerçekten güzel işler yaptıklarını görünce bizler kendi kendimize neden biz yapamıyoruz diye düşünürdük. Evet, imkanlar da ona göreydi. Tabii ki imkanlar ham madde bulamıyordun, tedarik yapamıyordun. Bunlardan dolayı kaynaklıydı ama şu an dünyada da artık ses getirdiğimizi düşünüyorum. Bütün Türkiye olarak, bütün Türk firmaları, bütün Türk markaları artık dünyada da ses getirdiğini düşünüyorum.
Eğer Mobilya Ligi olsaydı bana göre Süper Lig'de her sene şampiyonluğa oynardınız Serdal Bey.
Tabii ki herkes şampiyonluğu sever. Şampiyon olmayı kim istemez ki? Biz de şampiyonluğu oynamayı tabii ki istiyoruz ve oynamaya da devam ediyoruz inşallah. Şampiyon olana kadar da yola devam.
Peki vizyonunuzu sorarsak ne dersiniz?
Vizyon sadece oturup düşünerek ya da bir şeyler yaparak olmuyor. Tabii ki vizyon yola devam ettikçe yolda karşınıza çıkanlarla derleyip toplayarak vizyonu kazanıyorsunuz. Bir tasarım da böyledir. Yola çıkacaksınız ki, tasarlamaya başlayacaksınız ki tasarımın sonucuna, iyisine ulaşabilirsiniz. Vizyon da bizler gerçekten çalışarak, emek harcayarak belli bir yerlere, belli bir vizyona sahip oluyoruz. Mücadele etmeden olmuyor bunlar tabii ki.
Müşterilerinizin memnuniyeti de sizin için önemli olsa gerek.
Müşteri memnuniyeti bizim için başta gelen unsurlardan bir tanesidir. En önemsediğimiz konulardan birisidir. Müşterimizin tamamen bir problem olduğunda, bir sorun olduğunda kendi S S H araçlarımızla, kendi ekibimiz tamamen Türkiye'nin neresinde olursa olsun hizmet vermektedir. Sevkiyat kısmına geldiğimiz zaman Türkiye'nin bütün köylerine kadar sevkiyat hizmetimiz vardır. Tamamen kendi araçlarımız, kendi personelimizle sevkiyatlarımızı yapmaktayız.
Kalite dersem Serdal Bey ne der?
Kalite bir bütünlüktür. Kalite sadece ürün kalitesiyle değil, bütün firmanın çalışanından, ürününden, mağazasından, üretiminden, aracından, kılık kıyafetinden, bütün hepsinin birden kaliteli olmak için ciddi mücadele ediyoruz, ciddi de yatırımlar yapıyoruz. Kalite biz için, bizim için çok değerlidir, çok kıymetlidir.
Dünya devlerinin olduğu büyük bir pazarda mücadele ediyorsunuz. Diğer firmaları takip ediyor musunuz?
Takip denince biz iki bin on dört yılında bir söz söylemiştik kendimize. Öyle bir sloganla yola çıkmıştık. İlk fuarım, iki bin on dört fuarımızda daha doğrusu. Takip eden değil, takip edilen olacağız demiştik. Elhamdülillah takip edilen olduğumuzu düşünüyorum. Tabii ki bütün firmalar nasıl birbirini takip ediyorsa bizler de bir dünya markalarını tabii ki takip ediyoruz. Biz neresindeyiz ya da dünyanın neresindeyiz, ürünlerin neresindeyiz, firma olarak neresindeyiz diye tabii ki takip ediliyor. Nasıl herkes bizi takip ediyorsa biz de onları takip ediyoruz tabii ki.
Serdal Bey, yurt dışı pazarlarında da ciddi anlamda varsınız.
Yurt dışında tamamen kendi mağazalarımız, bayilik vermiyoruz. Yurt dışında da bayilerimiz var.
Satışlarımıza geldiğiniz zaman, talep kısmına geldiğimiz zaman yurt içindeki bütün mağazalarımızda yurt dışı satışları mevcuttur. Yurt dışındaki zaten talep evet var. Çünkü dünyada gerçekten bir üretimle alakalı bir sıkıntı var. Üretim sıkıntısı olduğu için Türkiye'den de ciddi bir şekilde talep var. Talep olduğu için de gene dediğimiz gibi bizim yurt dışındaki mağazalarımızla birlikte yurt dışında çalışmış olduğumuz mimar ofisler var. Proje çalıştığımız arkadaşlar var. Bunlarla da yurt dışında ciddi bir şekilde satışlarımız var tabii ki. Yurt dışı bayiliklerimiz inşallah bu yıl sonu itibariyle daha da arttırılacak. Yurt içinde de yine mağazalarımız şu an açılıyor. İnşallah otuz bir Ağustos'ta Adana mağazamız açılmış olacak ve devamı da gelecek inşallah.
Serdal Bey'in hedefleri bitmez diye biliyorum. Yeni hedefler, yeni projeler var mı?
Gelecek hedeflerimiz Türkiye'de ciddi bir şekilde potansiyele ulaşmak. Müşterilerimizin ulaşamadığı her yere bizlerin ulaşması gerekiyor. Yurt dışında da yine mağazalar kurulması gerekiyor. İhracatı güçlendirmek için bunların da yapılması gerekiyor. Evet, şu anda da yeni bir üretime daha girdik. Yatak üretimine girdik şu an. Bundan sonra Macitler yataklarını da göreceksiniz inşallah.